Ben Salih, yanımda Batur Alp kuzenim var. Sizle bir ev bulduk. E, kayıtta değildik tabii ki de. E, böyle Hello Neighbor evine, Granny evine çok benziyor. Yani kaplamalar falan aynı. Bakın gelin arkadaşlar. Gizem videomuz bu.
Ve bayağı uzun sürecek.
Evet.
Yani ve bunu yapmak için bayağıdır uğraşıyoruz.
Bayağı.
Arabadan arabaya atlıyoruz. Bütün evleri gezdik yani. En sonunda bulduk. Kaç kere gezdik. En son baktık bizim evin yönünde.
Arkadaşlar bakın. Hello Neighbor'da da böyle çitler yok muydu bu başında? Vardı. Ve Granny'de de böyle çitler vardı. Ve böyle üst duvarları vardı ve yanında ağaç vardı ve bahçesi vardı. Hello Neighbor'ın. Billeri arkadaşlar. Böyle yani. Yani böyle çok araştırma videoları. Bakın burada çamaşır asılıyor. Size göstereyim hatta şöyle.
Hello Neighbor'da da Hello Neighbor bir yerde çamaşır asıyordu.
Arkadaşlar bu video bayağı bir uzun olacak.
Ve burada da
Kum var arkadaşlar. Benim ayağımda niye krampon var acaba? Bilmiyorum, kendim giydim. Top oynamaya gelmiştik tabii ki de. Arkadaşlar.
arkadaşlar Hello Neighbor'da da hani top oynamıyorlar mıydı?
Evet.
Yoksa bu sefer şimdi biz
Yani Hello Neighbor'da çocuk var.
aynen bir, bir yerde de böyle bir tane düşmüş bisiklet yok muydu?
Evet. Abim bisikleti bile. Batur Alp. Gelsene Batur. Topu alma.
Hayır.
Topu bırak Batur Alp. Yusuf bir ver topu. İnatçı ya. Ya Batur Alp.
Topu. Arkadaşlar bunu Salih'i rezil etmek için uğraştığımı anlamadınız herhalde.
A- arkadaşlar.
Hadi no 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 no.
Topu mu vermiyor?
No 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 no.
Ya Batur Alp. Bak videoyu bitiririm. Video kaydını bitiririm. Bunu sana açacağım. Kanalıma yükleyeceğim.
La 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 la. La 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 la.
Hayır la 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 la. Tamam al gel. Arkadaşlar şimdi baba, baba video çekiyor. Topu şuraya koydum. Arkadaşlar. Hmm. Şimdi bu evi gizlice araştıracağız. İçeriye gireceğiz.
Bahçeye de giriyoruz arkadaşlar. Sizin için riske gireceğiz.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu buraya girmeyelim.
Arkadaşlar evleri bu kadar küçük değildi ama Granny'nin.
Ve kapı da böyle telliydi.
Sanırım. Abinin kanalına abone olmayı unutmayın. Yani ben otuz sekiz aboneyim, Batur bir abone.
Evet şimdi giriyoruz içeri.
Arkadaşlar adım adım ilerliyoruz. Araba alıyorlar. Araba gidiyor. Ya bak. Arkadaşlar için. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bunu en az bir seksen like atın yani arkadaşlar bakın. Bizi, bizi öldürebilirler. Abartmayın. Batur Alp korkuyor.
Adam
<laughs> Ne oldu? Korkuyorum bak, onlar çok sinirli.
nasıl yani?
Evet. Biz orada kaç kere top çok kaçırdık arkadaşlar. Ee, bilenler bilir. Siz bilmezsiniz de yani biz de biz değiliz. Ee, oraya kaç kere top kaçırdık biz. Ee,
Hep topumuzu patlattılar.
<laughs> evet. Yani çok sinirliler. Arkadaşlar bu videomuz çok uzun olacak. Hatta bitirelim mi videoyu? Girelim. Hay, arkadaşlar sizin için büyük bir risk koşmuş var. Boş ver. Arkadaşlar en az bir buna iki abone verin, kırk abone olalım. Hayalimiz büyüsün. Baba. Arkadaşlar devam edebiliriz.
Arkadaşlar sizin bir parmak çevirmeniz bizim bir hayalimizi gerçekleştirir.
Dur dur gel. Arkadaşlar ileri gel.
Yani lütfen like atmayı unutmayın.
O bismillahirrahmanirrahim. Yani arkadaşlar bunu Batur da kendi kanalına yükledi. Onu da gösteriyorum. Böyle. Yani sekiz yaşında. Üçüncü sınıf.
Sen sanki çok büyüksün Salih ya.
Ben de birim arkadaşlar yani. Batur abi gitmeye boş oldu adamlar var. Arkadaşlar sizin için yani sizin bir parmağınız Batur abinin dediği gibi bizim bir hayalimiz.
Sizin bir parmak kaydırmanız bizim bir hayalimizi gerçekleştirecek bir şey.
Evet.
İçeri girdik bile.
Arkadaşlar bak bir anda kapı açılırsa ne yapacağız?
Şuradan bir tane, bir tane, bir tane, bir tane ben odun alacağım. Bir tane indirme.
Arkadaşlar yani
Arkadaşlar bir de böyle odunlarda kesikler mesikler var.
evet yani doğru.
Bir de görün yani.
Evet.
Neden burada artılar var?
Cidden lan. Baturay
O kadar aynı yere atmak tesadüf olma değildir herhalde.
tesadüf değildir valla.
O kabuklar hep duyulmuş.
Şimdi orada sesi geliyor. Baturay ne yapıyorum?
Bir tane saplayacağım kutu. Bak içine. Tamam bak içine.
Arkadaşlar Batur e, papatya ne kadar güzel kokuyor dedi. Bak kokladı daha demin bizimki.
Ama papatya değil o.
Papatya.
Papatya benziyor ama papatya sandım ben bunları.
Kaçık arkadaşlar. Köpek sesi geliyor. Arkadaşlar. Yani senin için ne kadar büyük risklere giriyorsunuz.
Bak bak öyle. Arkadaşlar sabahleyin şu hava duş, Osman duş,
Hoppa duş, Osman duş, dıkkış dıkkın dıkkın. Söyle.
hava duş, Osman duş, tıkkın duş, tıkı tıkı duş şarkısına lütfen bir yüz bin, yüz bin like.
Abartan o. Normal YouTuber'lara yüz bin like zor geliyor zaten.
O zaman bir tane beş like atsınız.
Zaten on beş like atsanız yeter. on üç like atın.
İki tane de bir tane de dislike atabilirsiniz. Sadece bir tane.
Abart. Abart. Arkadaşlar şimdi Batur. Şimdi sen beni çek hareketlerime. Arkadaşlar topu aldım.
Arkadaşlar zor gibi şimdi oynayan arkadaşımızı göstereceğiz. Seni asla göstermeyeceğim, ben söyleyeyim.
Nasıl? Batur Alp ne yapıyorsun? Telefonu düz çevir.
Tamam ya.
Ya Batur Alp bak. Batur Alp şöyle çevir Batur Alp düz. Hay.
Lan ne yapıyorsun oğlum ya? Seni göstermeyeceğim ki asla.
Batur Alp bir telefonu versene.
Seni göstermek istemiyorum ben ya.
Kamerayı çevir.
Ben.
Hop tamam. Arkadaşlar beni izleyin.
Arkadaşlar ben bir şey çekemiyorum. Ha, çekiyor mu? Arkadaşlar.
Şimdi saat, şimdi ben kendi fikirlerimi göstereceğim. Salih şuna bakayım.
Tabii niye kamerayı ters tutma gerek? Ve arkadaşlar zor tar arkadaşımız.
Aynen. Gel lan P V P yapalım.
Ta kamera kimi?
Domates domates.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir kız geldi. Bizim bir şey yapmasın yeter.
Yani.
Yani arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada biz Hello Neighbor'da nasıl futbol işine geçtik ben de bilmiyorum.
ben de arkadaşlar manzara çok güzel. Arkadaşlar sesler geliyor. Arkadaşlar. Baba duş, Osman duş. Dık. Arkadaşlar ona on beş like atsanız yeter. Benim
Şimdi dört gibi oldu.
yok yok zor gibi değil ki Baturay. on üç on üç like gelmiş.
Aynen. Nasıl oldu like gelmiş oğlum?
Evet, on üç like gelmiş. Yani
Like az bu arada sana söyleyeyim. Arkadaşlar Yusuf, Yusuf Kerem evet, kanalına lütfen abone ve like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
kanalı unutmayın. Unutmayın. Ve ve Özlem Baş kanalına da. Onun kanalının ismini değiştireceğiz. Baturay Baba Pilo yapacağız. Ben Baturay.
Yo ben o kanalı kaldıracağım. Arkadaşlar telefonu kırdı.
Şevket gel.
Çek çek çek.
Aç ortayı.
Arkadaşlar çok çok bizim değil zaten, boş ver.
Kafamın üstüne geldi ya.
Ama ayarladım bunu işte kafamı.
Boş ver.
Kakacaydı.
Aa da.
Kardeş misiniz?
Yok kuzeniz.
Yok, kuzeniz.
Arkadaşlar telefon düştü ama kırılmadı. Çünkü betona düştü. Aslında beton düştüğünde telefon dayanmaması lazım. Kırıl.
Arkadaşlar. Çünkü Salih şu an iPhone'la çekmiyor tabii ki de. iPhone olsaydı şu an bin bir parça olmuştu.
Evet.
Arkadaşlar.
Hop.
Sakın.
Arkadaşlar videomuz bu kadar değil. on üç dakika oldu video.
Yok olmuş zaten. Arkadaşlar.
En fazla on dört, on yedi dakika çekebiliyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Daha bitmiyor. Yok yok yok.
Ya.
Evet.
Arkadaşlar iki dakika durduruyorum. Ya da durdurmayayım.
Yok. Arkadaşlar şimdi
Arka...
neydi? Ne oynayacaktı Salih? Gelişine he.
Hangi?
Gelişine oynuyoruz.
E, telefon nereye koyacağız?
Seni de tutacağım.
Ha, tamam. Arkadaşlar ben şimdi şu kaleye geçiyorum. Batur Alp de şu kaleye geçiyor. Şimdi gelişini oynuyoruz. Batur Alp telefona bak, telefona falan top atma. Abla duş, Osman duş. Arkadaşlar benim vuruşumu izleyin. Kramponlu vuruşum. Bakın. Hoppa duş. Osman duş. Dıkkın dıgı dıgı dış. Tırlay lay. Birileri geliyor. Birileri geliyor. Arkadaşlar birileri geliyor. Heh. At Batur. Önümü çekiyorum. Batur'u çekiyorum şu an. Kendisi burada. Top bana sekti. Şimdi benim vuruşumu izleyin. Hop. Durun ya, düz bir yere git.
Ne yaptın bak?
Hay Batur Alp. Geri geldi. Gol. Gol ama.
Arkadaşlar gördünüz mü golü?
Görmediler. Öyle bir vurdum ki. O kadar iyi girdi ki top yani. Tırlay lay ni. Tırlay lay no. Tırlay lay. Ay arkadaşlar top kaçtı. Tırlay lay li. Tırlay lay no.
Lay lay. Burada arkadaşlar. Baturay. Apo kaç kaç. Biz burada oynuyoruz. Arkadaşlar. Baturay bir dakika kaldı bitmesine videonun.
Arkadaşlar son bir dakikayı daha e, tadını çıkara çıkara şimdi sizi izleteceğiz.
Evet.
Ne yaparız Ali?
Top oynuyor.
Bekleme yarışı.
Evet.
Bekleme yarışı yapalım gel.
Baturay abi ben çekiyorum arkadaşlar. Bir, iki, üç.
Ben ne yapalım?
Üç. Arkadaşlar ses geldi. Bir şey yok anne, bir şey yok.
Çok abi.
Hayır.
Hop. Tak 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 diye.
Arkadaşlar iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yendim Batur Alp'i. Arkadaşlar şimdi yine Batur Alp'te.
Al.
Heh.
Üç yapacağız oğlum. Bir belirli sayı yapacağız.
Hadi. Hadi hadi.
Sen hep yedi yapacaksın şimdi de.
Hep yedi mi yapacağım?
Evet zorunlusun. Kuralı açıklamadım değil mi ben sana?
Beş. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Batur Alp ver. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bak on yedi dakika on yedi dakika yirmi sekiz saniyede bitti. E, yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyoruz. Bay bay. Kanala abone